Rezzak ol bana. Rızkı senden bilmekle rızıklandır beni. Açlığım sana, susuzluğum sana. Sana kandır, yakınlığınla doyur beni. Ey Rezzak! İşte şimdi ey Rezzak diye sesleniyorum sana. Seni Rezzak'ım diye çağrışım da senin bana rızkın değil mi? Sana Rezzak diye seslenişim, senin bana verdiğin dil, damak, dudak, ses, nefes sayesinde değil mi? Ey Rezzak, ey Rezzak deyişim bile senin rızkındır bana. Nefesim rızık, anım rızık, mekanım rızık, hecem, kelimelerim rızık, seni Rab diye bilişim rızık, seni Rab diye bildiğimi sana duyuruşum rızık, beni işittiğini bilişim rızık, rızık içinde rızık veriyorsun bana. İbrahimcedir duam şimdi. Ey Allah'ım, bugün yeni bir yaratılıştır. Bugünden payıma sana taat ve ibadet rızkı ver. Bugünden kısmetime senden mağfiret ve rıza nimeti ver. Bugün de bana indinde kabul olunacak güzel işler ihsan eyle. Güzelliği filizlendir benden ve benim için onu kat kat artır. Bugün de işlemiş olduğum günahları benim selametim için affeyle. Bağışın rızık, affın rızık, merhametin, merhametin gıdadır bana. Bolca affeden, her nimetiyle kullarına ihsanda bulunan, kullarını çok çok seven, daha istemeden, istemesini bilmeden, istemesini bilmediğini ona güzelce veren sen. Elbette bundan sonra istediklerimizi de vereceksin elbet. Allah'ım bana hakkı hak olarak göster, beni hakka tabi olmakla rızıklandır. Allah'ım bana batılı batıl olarak göster de beni batıldan, yanlıştan uzak durmakla rızıklandır.
Kalbime tesellilerini rızık olarak indir. Aç kalan yanlarımı yakınlığınla doyur. İtminan isteyen kalbimi ayetlerinle mutmain eyle. Aczime kudretinle vekil ol. Fakrıma rahmetinle medet eyle. Helal rızık ver bana. Helal kaygısını bana rızkın eyle ey Rabbim. Haramdan uzak tut. Haramı eksik etmeyi en güzel rızkım eyle. Bu dünyada bana güzel olarak verdiklerini ahireti de güzelleştirecek ebedi rızıklara dönüştür. Ya Rab, oruçla geçiriyorum ömrümün bir kısmını. Açlığıma tutunuyorum, açlığıma tutunuyorum seve seve ki doymaların hepsini senden bileyim. Aç kalıyorum ki senin emrinle rızkımı doğrudan senin sofrandan yiyeyim. Ya Rab, bana hayreti rızık diye ver. Hiçbir şeyi sıradan bilmeyeyim. Her şey olağanüstüdür, mucizedir, öyle göreyim. Canı gönülden sana Subhanallah diyeyim. Bana minneti, şükranı, teşekkür borcunu rızık diye ver Allah'ım. Yaşadığım her anı iyilik diye bileyim de, her tadışı, her nefesi eşsiz bir lütuf olarak göreyim de, canı gönülden elhamdülillah diyeyim sana. Kulun ve elçin İsa aleyhisselam gibi dua ediyorum şimdi. Ey Rabbim! Bana gökyüzünden benim için, benden öncekiler ve benden sonrakiler için bir bayram ve senden de bir mucize olacak bir sofra indir. Ve bizi rızıklandır. Bizi birbirimize kardeş olmakla rızıklandır. Seni rızık veren olarak bilmekle rızıklandır. Ki sen rızık verenlerin en hayırlısısın. Kulun ve elçin Musa'nın diliyle dua ediyorum sana Rabbim şimdi. Rabbim, bana indireceğin her hayrın muhtacıyım. Artık senden isteyen bir dilim sadece, sana açılmış bir avucum bütün varlığımla. Senin kulun olmak, senin mahlukun olmak, senin masnuun sanatın olmak en büyük rızık, en kıymetli nimettir.
Hiç hesapta yoktum. Beni kulun olmak makamına getirdin. Hiç aranıp sorulmazdım, hiç zikredilip bilinmezdim. Beni muhatabın diye seçtin. Rızık isteyenlerden, rızkının kıymetini bilenlerden, rızkına şükürle karşılık verenlerden olayım istedin. Ya Rab, ne kadar çok rızık versen de, verdiğin rızka şükrüm az. Borçlu kalıyorum sana. Yetişemiyorum teşekkür etmeye. Hep yüzüm yerde, nefeslerimi, nefeslerimi rızık olarak verirken sen, şükrün için harcadığım nefes, şükrüne yetmiyor işte. Hep, hep, hep geride kalıyorum. Hiç ummadığım yerlerden rızıklandırıyorsun beni. Rızık kaynağı sandıklarım rızık için umut vermiyor bana. Ne su beni kandıran, ne ekmek beni doyuran. Sular ancak senin rahmetinle serindir. Doymalar ancak senin izninledir. Gözlerimi kendilerini sınamak için dünya hayatının süsü olarak bol bol geçimlik verdiğin kimselere dikersem, bağışla beni. Senin katındaki rızkım daha hayırlı ve daha bakidir. Çoğaltanlardan, istifleyenlerden, üst üste yığanlardan, sana güvenmeyip de elini cimrilikle kelepçeleyenlerden eyleme beni, çöz ellerini. Ne olur ya Rab, cömertlerden say beni. Çorak toprakları baharla süslercesine, kurumuş çöllere baharlar lütfedercesine, genişlik ver rızkıma. Kurumuş dallara, kemikleşmiş köklere hayat verir gibi bereket ver soframa. Yuvama, vatanıma, nefesime bereket ver, huzur ver, afiyet ver. Gayretlerimin dal uçlarına, çabalarımın tomurcuklarına çiçek gibi nimetler tak. Ey Rezzak, ey Rezzak deyişim, senin bana rızkın değil. İşte sesim, işte nefesim, işte dilim, damağım, dudaklarım. Şimdi seni anma derdinde.
Ya Rab, bu benim işim değil. Bilemezdim buraya gelmeyi. Senin verdiğin dille, damakla, senin bahşettiğin sesle, nefesle, senin önüme koyduğun nimetle, kainatla sana, sana şükrediyorsam, rızıkların hepsi senin. Şükrüm de rızıktır bana. Şükrettikçe yeniden, yeni baştan rızıklanırım, bilirim. Yetişmez halim rızkına hakkıyla şükretmeye. Yetişmez nefeslerim, nefeslerimin şükrüne. Ya Rab, borçluyuz, hep borçlu kalacağım sana. Kapatma defterimi, borçlu say beni. Sen olasın alacaklım, öyle görüşelim, öyle huzurunda olalım.